Fındık dallarını kurutan dalkıran zararlısına karşı mücadele dönemi başladı. Bu kapsamda bahçesinde bu zararlıya rastlayanların mücadeleyi komşu bahçelerle birlikte yapması gerekiyor. Fındık dallarını deliyor, kurumasına neden oluyor. Onlarca fındık zararlısından yalnızca biri olan dalkıran bahçeleri tehdit ediyor. Fındık bahçelerinin ana zararlarından biri olan dalkıran, sahil kesimi başta olmak üzere orta ve yüksek koldaki fındık bahçelerinde yaygın olarak görülebiliyor. Bu böcek türü fındık dallarında delikler açarak dalların yok olmasına neden oluyor. Böceğin ergin dişileri tarafından fındık gövde ve dallarında açılan delikler kapatılmadığında bitki öz suyu dışarı sızıyor ve bitki kuruyor. Bu zararlıyla mücadelenin komşu bahçelerle birlikte entegre mücadele prensiplerine göre yapılması gerekiyor. Bu kapsamda sonbahar-kış döneminde bulaşık dallar kesilmeli ve sıcaklıkların on sekiz yirmi dereceye ulaşabileceği Mart ayına kadar imha edilmeli. Kimyasal mücadele kapsamındaysa bahçede sürvey yapılarak yeni açılmış galeri sayısı tespit edilmeli. Sonuç olarak on dalda yeni açılmış üç delik varsa ilaçlama yapılmalı. Bu zararlıyla mücadele için bilgi almak isteyenler Tarım ve Orman İlçe Müdürlüklerine başvurabilir.